Herkese merhaba, Acemi Anne kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda da Deniz'i denize götürürken, plaja götürürken hangi ürünleri kullandım, bunun için ne tarz bir alışveriş yaptım, size bunlardan bahsedeceğim. Öncelikli olarak aldığım şey şu, Deniz'in elinde gördüğünüz kovası, küreği ve tırmığı. Bununla plaja gidiyoruz. Henüz bir yaşında olduğu için kaleler inşa edemiyoruz ama kumları, çakıl taşlarını içine koyuyor, boşaltıyor, su getiriyoruz, suyla oynuyor. Bayağı seviyor bu kovasını ve küreklerini. Bunun yanı sıra yine deniz için aldığımız ürünlerden bir tanesi şort mayo, alt ve üst olarak şu tarz mayolar aldık. Bu altı, denize girerken bunu giyiyoruz. Bir de üst için şöyle mayolar aldım. Bu tişört gibi görünüyor ama mayo kumaşında. Hem ıslandığı zaman çabucak kuruyor, su hemen süzülüyor. Hem de e, suya sokarken bunu giydiriyorum. E, böylece hem üşümüyor hem de eğer e, daha güneşin yoğun olduğu saatlerde suya giriyorsak e, bu mayo denizin e, güneş ışınlarından negatif etkilenmesine engel oluyor. Bunun bir de uzun kollusu var. Bu şekilde mayolarımızla suya giriyoruz. Eğer e, hala hava sıcaksa, beşten önce ise. Bunlarla birlikte şöyle şapkalarımız var. Daha önceden belki hatırlarsınız. Bu şapkaları da eğer e, güneşe çıkacaksak gün içinde bir yerden bir yere gidiyorsak mutlaka kafamıza takıyoruz ki başımıza güneş geçmesin, yüzümüz güneşten yanmasın diye. Denizi suya sokarken, denize sokarken e, ne e, kullanıyorum onu da göstereyim. Şöyle bir uçak botumuz var. Bu bir yaşındaki bebekler için e, oldukça uygun bir ürün. Ayaklarını buradan geçiriyor, suyun içinde yüzüyor. Bu senin uçağın. Al bakalım. Aslında e, heveslenip de simit almıştık. Bildiğimiz belimize geçirilen simitlerden. Ama onlar üç yaş üstü çocuklar için daha uygunmuş. E, güvenlik açısından sıkıntılı olur diye onu kullanmadık. Onun yerine bu bir yaş için, evet, bebekler için uygun olan ürünleri kullanıyoruz. Senin botun. Gel botu koyalım. Bu botların farklı versiyonları da var. Ee, üstten gölgelikli olanları var. Farklı işte uçak değil de araba ya da polis arabası gibi olanları da var. Ee, yine her yerde bulabilirsiniz. Marketlerde e, bile satılıyor. Bu kovalar da aynı şekilde. Bunlarla birlikte bir de şişme bot, e, havuzumuz var. Onu da yine arada kullanıyoruz. Denize gidemiyorsak havuzumuzu şişirip denizin içinde oynatıyoruz. Sularla bıcı bıcı yapıyoruz. Bizim plaj için, deniz için aldığımız ürünler bunlardı. Alışverişimiz bu şekildeydi. Ha, bir de söylemeyi unutmayayım. Ee, bir ürünümüz daha var. O da ayakkabı. Ayakkabımın patik mi ona daha karar verebilmiş değilim ama Slip Slop diye bir markanın e, ayakkabısını aldım. Yine havuz kenarında ya da kaygan zeminlerde, e, mermer gibi kaygan zeminlerde denize onu mutlaka giydiriyorum. Çünkü ayağa kayıp da düşme riski var. Henüz yürüyemiyor ama benim elimi tutarak e, yürüyor sadece. Fakat yine de elimden kayar, ayağa kayar, e, riskli olmasın diye böyle bir ayakkabı giydiriyorum. Evet, öyle yapıyoruz değil Bizim plaj için, deniz için aldığımız alışverişler, aldığımız ürünler bunlardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Benzer videolardan haberdar olmak için de sağ yukarıda ya da aşağıdaki kırmızı abone ol butonunu kullanabilirsiniz. Ayrıca herhangi bir yorumunuz olursa lütfen aşağıda yorumlar kısmında paylaşın. Şimdilik bizden bu kadar. Herkese iyi tatiller diyoruz. İyi yazlar, iyi yüzmeler. Hoşçakalın. Bay bay yapalım. Herkes seni izliyor orada. Bay bay yap herkese. Bay bay. Bay bay. Bay bay.